iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında Kocaeli Üniversitesi İletişim Fakültesini tamamlayan öğrenciler mezuniyet coşkusunu yaşadı. Umuttepe Yerleşkesi Profesör Doktor Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen mezuniyet töreniyle genç iletişimciler aileleriyle mezuniyet sevincini yaşadı. Fakültenin gazetecilik, halkla ilişkiler ve tanıtım, radyo, televizyon ve sinema, reklamcılık ve görsel iletişim ve tasarım bölümlerinden toplam yedi yüz yirmi beş öğrenci diplomasına kavuştu. T V kırk bir Haber Merkezi'nde çalışan gazetecilik bölümü öğrencisi Aleyna Özpolat mezuniyet sevincini kameralarımızla paylaştı.
Ee, öğrencilik hayatım çok iyi geçti. Hocalarımdan burada çok şey öğrendim. Kocaeli de ayrıca e, yerel basın olarak, medya olarak çok gelişmiş bir şehir. E, bunu da pekiştirme fırsatı buldum. T V kırk bir ailemde bunları e, okulda öğrendiklerimi geliştirme fırsatı yaşadım. E, çok iyi oldu benim için.
Birçok iletişim fakültesi öğrencisinin aslında Kocaeli çok güzel bir şehir.
Evet, e, yani iletişim fakültesi gerek hocalarımızın donanımları, gerek de hani öğrencilerin okuldaki uygulamalı, e, derslerimiz vesaire bunlar çok etkili oldu. Böyle.
Kocaeli gerçek bir öğrenci şehri.
Evet, tabii ki de.